Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 5622. rivayetine geldik. Anil gulami akikaten ve anil cariyeti akikatun. Oğlan çocuğuna iki akika, kız çocuğuna da bir akika kesilir. Yani bir çocuk doğduğunda onun ismi konulur. 7 günlük olduğunda saçı kesilir ve bir de onun için kurban kesilir. Erkek çocuğu için iki kurban, kız çocuğu için bir tane kurban. Yani erkeğin de olsa kız da olsa saçının tamamı kesilir. Onun ağırlığınca gümüş sadaka verilir. Yani kişi ister bunu TL cinsinden versin, isterse gümüş olarak versin. Onun ağırlığı ne kadarsa 1 gram mı, yarım gram mı o kadarını sadaka verir. Oğlan çocuğuna iki yaşıt koyun, kız çocuğuna ise bir koyun kesilir. Diğer rivayette anil gulami şatani ve anil cariyeti şatun la yedurrukum ezukranen kunne em inâtha. Oğlana iki koyun, kıza bir koyun akika kesilir. Hayvanların erkek veya dişi olmalarının önemi yoktur. Ve an yeminir rahmani teala ve kilta yedeyhi yeminun ricalun leysu bi enbiya ve la şuhada. Peygamber ve şehit olmadıkları halde Allahu Teala'nın sağında oturan, onun her iki tarafı da sağ olmakla birlikte bazı kişiler vardır. Onların nuru kendilerine bakanların yüzlerini kaplar. Yakhşa beyadu vucuhihim nazara nazirin yagbituhumun nebiyyun ve şuhada bimek'adihim ve kurbihim min Allah Teala hum cuma'un min nevazi'il kabail yeçtemi'un ala zikrillah feyentekûne atayibel kelam kema yenteki akilul temri atayibe. Onların nuru kendilerine bakanların yüzlerini kaplar. Peygamberler ve şehitler onların makamlarına ve Allah'a olan yakınlıklarına gıpta ederler. Onlar değişik kabilelerden olup Allah'ı anmak için toplanıp hurma yiyen insanların en güzellerini seçtikleri gibi onlar da en güzel sözleri seçe seçe konuşan kimselerdir. Nasıl ki insanlar hurma tabağında hurmanın en güzelini seçerler, bunlar da sözün en güzelini seçerler.
İndallahi hazainul hayri ve şer mefatihuha er-ricalu fetuba limen cealehu Allahu miftahan lil hayri miglaqan lişşer ve veylun limen cealehu Allahu miftahan lil hayri miglaqan lişşer ve veylun limen cealehu Allahu miftahan lişşerri miglaqan lil hayri. Hayırla şerrin hazineleri Allah katında olup anahtarları insanlardır. Allah'ın kendisini hayrın anahtarı, şerrin kilidi yaptığı kimselere müjdeler. Kendisini şerrin anahtarı, şerrin kilidi yaptığı kimselere de yazıklar olsun. İndallah ilmun, Allah Celle Celaluhu'nun, Allah Celle Celaluhu durumunu daha iyi bilir ya Ümmeyye ibn Es-Salt. Ümeyye bin Ebi Salt'ın durumunu Allah daha iyi bilir. Çünkü Ümeyye bin Salt onun şiirleri iman etmişti diyor Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadislerinde, ama kendisi iman etmedi. Buradaki hadiste de Ümeyye bin Ebi Salt'ın durumunu Allah daha iyi bilir dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani son durumu neydi onu bilmiyorum gibi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ümeyye bin Ebi Salt aslında Allah'a inanan, tevhid üzere birisiydi. Peygamberliğin kendisine geleceğini düşünüyordu. Peygamberlik Peygamber Efendimiz'e geldikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı kabul etmemiştir. Diğer rivayetimiz, zenginler tavuk beslemeye başladığında Allahu Teala memleketlerin helakine izin verir. Bu da ilginç bir hadis. İnde ittihazil egniyâ'id decac ye'zenallahu Teala bihelakil kura. Demek ki o fakirler yapmalı bu işi. Onlar beslemeliler. Onlar bu işten para kazanmalı. Zenginler de onlara bir nevi yardımcı olmalı. İnde âzânil müezzin yüstecabu dua feizâ kânel ikâmetu la turaddu da'vetuhu. Müezzin ezan okurken dualara icabet edilir. İkamet başlandığında ise duaların gereği yerine getirilir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 5629. rivayetine geldik. İnde ezânil müezzini yustecabu du'â'u fe izâ kânel ikâme la turaddu da'vetuhu. Müezzin ezan okurken dualara icabet edilir. Çünkü o vakitte gök kapıları açılıyor. İkamet başladığında ise duaların gereği yerine getirilir. İnde kulli hatmetin davetun müstecabe. Her hatim bitirildiğinde kabul olunan dualar olur ya da kabul edilen bir dua vardır.
İndi ahvafu aleykum mine'z-zehebi enne dünya setusabbu aleykum sabben feya leyte ummeti la telbesu zehebe. Sizin için altından daha çok dünya nimetlerine gark olmanızdan korkarım. Ümmetim keşke altın kullanmasa. Unvanu kitabil mu'mini yevmel kıyameti husnu senâ'in nas. Kıyamet günü müminin amel defterinin başlığı insanların kendisi hakkındaki övgüleridir. Diğer rivayetimiz Unvanu sahifetil mu'mini hubbu Ali ibn Ebi Talib'in, müminin amel defterinin başlığı Ali bin Ebi Talib'e olan sevgisidir. Bu rivayetimizde de Hatip el-Baghdadi bir de İbnül Cevzi İlal'inde rivayet ediyor. Bir öncekinde Deylemi Firdevs'inde rivayet ediyor. Ahdullahi Teala hakku ma uddiye, Allah'a verilen söz yerine getirilmesi gerekli olan sözdür. Uhdetur rakiki selâsetu eyyamin, satılan kölenin geri verilme muhayyerliği 3 gündür. Udul marida vettebi'ul cenazete tuzekkirukumul ahire. Hastaları ziyaret edip cenazelere katılın ki onlar size ahireti hatırlatsın. Udul marda ve muruhum felyed'u lekum fe inne da'vetel maridi müstecabetun ve zenbehu mağfurun. Hastaları ziyaret edip onlardan dua isteyin. Hastaların duası makbul, günahları mağfurdur. Udul marida vettebi'ul cenaize vel iyadete gibben ev rib'an illa en yekune mağluben fela yu'adu ve ta'ziyetu marraten. Hasta ziyareti yapıp cenaze definlerine katılın. Hasta baygın değilse bir veya iki gün aralıkla taziye de bir defa yapılır. Yani gittiğiniz bir taziye ikinci defa, üçüncü defa gitmeye gerek yok. Bir defa taziye yaptık mı yeterli olur. Udu kulubekum et-terakkube ve eksiru tefekküre vel i'tibar. <clears throat> Kalplerinizi murakabeye alıştırın. Çokça tefekkür edip ibret alın. Uzu billahi min azabil kabr. Uzu billahi min azabin nar. Uzu billahi min fitnetil mesihid deccal. Uzu billahi min fitnetil mahya vel memat. Kabirle cehennem azabından Allah'a sığının. Mesih Deccal'le dirilerin ve ölülerin fitnesinden de Allah'a sığının. Yani kabir azabından, cehennem azabından, Mesih Deccal fitnesinden, bir de ölüm kalım fitnesinden, yani dirilerin ve ölülerin fitnesinden Allah'a sığının.
Yani E'udhu billahi min azabil kabri ve e'udhu billahi min azabin nar, e'udhu billahi min fitnetil mesihid deccal, e'udhu billahi min fitnetil mahya vel memat demek lazım. Efendimiz Aleyhisselam bunları tahiyyattan sonra selamdan önce okurdu Aleyhisselatü Vesselam. Bizlere de tavsiye ediyorlar. Rabbim gereğince amel etmeyi nasip etsin. Amin. Kitabımızın 5641. rivayetine geldik. Avratul mu'mini ma beyne surratihi ila rukbetihi. Müminin avret yeri göbekle diz kapağı arasıdır. Avratul raculi ala'l racul ke avratil mer'ati ala'l mer'a ve avratul mer'ati ala'l mer'ati ke avratil mer'ati ala'l raculi. Erkeğin erkeğe avret yeri kadının erkeğe olan avret yeri gibidir. Kadının kadına olan avret yeri de kadının erkeğe olan avret yeri gibidir. Avviduhunne velev bi savtin yani fit tezvici. Evlenirken bir kamçı da olsa mehir verin. Yani evlilikte mehir şart. En azından mehir verirken bir kamçı da olsa Efendimiz Aleyhisselam az bir şey de olsa verin. Avnul abdi ahahu yevmen hayrun min i'tikafihi şehran. Kişinin din kardeşine bir gün yardım etmesi bir ay itikafa girmesinden daha hayırlıdır. Uveymiru hakimu ümmeti ve cündebu taridu ümmeti ya'işu vahdehu ve yemutu vahdehu vallahu yeb'athuhu vahdehu. Uveymir ümmetim içinde hikmet sahibidir, hakimidir. Cündep de sürgün edilendir. O yalnız yaşayıp yalnız ölür ve yalnız dirilir. Uveymir Ebu Derda radıyallahu anh'unun asıl adı, Ebu Zer radıyallahu anh'unun adı da Cündep'tir. Uveymir Hazreti Ömer döneminde Şam'a gönderiliyor eğitim amaçlı. Hazreti Ebubekir ya da Hazreti Ömer döneminde Şam'a gelip orada yaşıyor. Dini irşad ediyor. İnsanlara din öğretiyor ve orada vefat ediyor. Cündep radıyallahu anhu da, Ebu Zer radıyallahu anhu da Şam'a gelir. O da eğitim amaçlı gelir. Ama Hazreti Muaviye o zaman validir. Onun bazı uygulamaları hoşuna gitmez. Din açısından kendisi sakıncalı görür. Ve Hazreti Muaviye'yi uyarmaya başlar. Daha sonra Hazreti Muaviye ile aralarında bir çekişme olur.
Ve Hazreti Ömer döneminde çok bir problem yok ama Hazreti Osman dönemi olunca Hazreti Osman'la Hazreti Muaviye aynı kabileden olduğu için Hazreti Osman radıyallahu anh onu Medine'ye çağırır. Medine'de de problem yaşayınca, çünkü Ebu Zer radıyallahu anh'ın bir zühd anlayışı var. O zühd anlayışı da diğer insanların yaşadıklarına biraz benzemiyor. Onun için ya da Efendimiz Aleyhisselam'dan öğrendiği bu şekilde uygulamaya çalışır. Onun üzerine Hazreti Osman da onu Rebeze'ye gitmesini ve orada yaşamasını ister. Rebeze Medine'ye biraz mesafede bir köy, bir kasaba diyelim, küçük bir yer. Ve Ebu Zer radıyallahu anh'ı oraya gönderir ve Ebu Zer de orada tek başına yaşar. Efendimiz Aleyhisselam hadisi açık. Cündep de sürgün edilendir ümmetin. O yalnız yaşayıp yalnız ölür ve yalnız dirilir. Allah-u Teala onu yalnız diriltecek. Efendimiz Aleyhisselam bu sözü ne zaman söyler? Cündep yalnız yaşar, yalnız ölür ve yalnız dirilir. Bunu Tebük seferinde söyler Efendimiz Aleyhisselam. Arkadan bir atlı gelir ve tek başınadır. Ve Efendimiz Aleyhisselam bu kimdir? Yaklaşınca derler ki bu Ebu Zer'dir. Der ki Ebu Zer yalnız yaşar, yalnız ölür ve yalnız dirilir. İbadetul maridi, iyadetul maridi a'zamu ecran min ittiba'l cenaizi. Hastaları ziyaret etmenin ecri cenazeleri uğurlamaktan daha büyüktür. Çünkü birisi vefat etmiştir ama birisi yaşıyordur. Sen onun gönlünü alıyorsun. Öbüründe ise cenazenin yakınlarının gönlünü alıyorsun. Onun için Efendimiz Aleyhisselam bunu biraz daha önceliyor. Aynani la temessuhumen naru ebeden aynun beket min haşyetillah ve aynun batet tahrusu fi sebilillah. İki göze cehennem ateşi dokunmaz. Onlar Allah korkusundan ağlayana, Allah yolunda nöbet tutan gözler. Düşünün, sınır boylarında Müslümanların ırzlarına bir şey olmasın, dinlerine bir şey olmasın, güvenlikleri sağlansın diye ne yapıyor? İnsanlar nöbet tutuyorlar ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah yolunda nöbet tutan gözlerle ateş dokunmayacak. Aynani la terayani nar aynun beket vecelen min haşyetillah ve aynun batet tekle'u fi sebilillah. İki göze Allah korkusundan dolayı ağlayan göz ile onun yolunda gözetleme yaparak geceleyen göze ateş dokunmaz. Diğer rivayette iki göze biri gece yarısı Allah korkusundan dolayı ağlayan, diğeri de Allah yolunda gözcülük yaparak geceleyen göze ateş dokunmayacak.
El-aidu fi hibeti kel-aidi fi kay'ihi. Bağışından dönen kusmuna dönen gibidir. Onun için mekruh görülüyor. Bir adam birine hibe ettiyse o hibeden geri dönmemeli. El-ariyetu mueddatun vel minhatu merdudetun ve deynu makdiyyun ve zaimu garimun. Ödünç alınan şey geri verilir. Gelirinden yararlanmak için alınan mal iade edilir. Borç ödenmesi icap eden şeydir. Kefil de borçlu gibidir. Onun için demişler paran varsa kefil ol, işin yoksa şahit ol. El afiyetu aşretu ecza tis'atun fis samti vel aşiru fil uzleti anin nas. Afiyet 10 kısımdır. 9'u susmakta, 10.sü da insanlardan uzak durmaktadır. El afiyetu aşretu ecza tis'atun fi talebil maişe ve cüz'un fi sairil eşya. Afiyet 10 parçadır. 9'u, yani onda 9'u geçim için çalışmakta, biri de diğer şeylerdedir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.